Maymun çiçeği olarak ilk olarak bin dokuz yüz elli sekiz yılında maymunlarda bir laboratuvarda izole edilen virüs olması nedeniyle maymun çiçeği ismi verildi ama daha sonra Mpox olarak isimlendirildi. Bu bir virüstür aslında. Hepimizin bildiği, özellikle kırklı yaşların üzerindeki büyüklerimizin de şahit olduğu bir çiçek grubu hastalığının başka bir versiyonu, bir D N A virüsü. Viral bir enfeksiyon. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ilk olarak Afrika'da görülmeye başladı. Kongo Cumhuriyeti'nde, Uganda, Güney Afrika Cumhuriyeti'nde. Bulaşma yolları virüs vücuda özellikle daha yakın temasla, uzun süreli karşılıklı konuşma, damlacık dediğimiz bir yolla, konuşma, hapşurma, solunum yollarıyla daha az ama bulaşıyor. Onun dışında doğrudan temasla, direkt temas olabilir. Lezyonu olan, yani infekte olan hayvan, insanlar aracılığıyla, dokunmak yoluyla ya da dolaylı yoldan temas edilmiş giysilerin, havlu başta olmak üzere özel kıyafetlerin veya cansız ortamların indirekt temasıyla kişiler arasında bulaşabiliyor. Bir diğer bulaşma yolu anneden bebeğe bulaşabiliyor yeni doğan döneminde veya gebelik döneminde. Yine önemli bir bulaş yolu cinsel yolla bulaşıyor. İnfekte bir kişiden bir başka kişiye veya işte bir hayvandan bir başka kişiye geçtikten sonra hastalık e, kuluçka dönemi ortalama bir haftaya kadar uzayabiliyor. Yani iki gün ila dokuz gün arasında değişebiliyor. Daha sonra hastada bir ateş yüksekliği, kırıl, kırgınlık, halsizlik, iştahsızlık. En önemli belirtisi, daha doğrusu tanı konulmasındaki en önemli belirtisi aslında lezyonlar. Yani maküler, papüler dediğimiz bizim deriden kabarık, sert, bazılarının içerisi su dolu, bazılarının içerisinde başka cerahat olabilen e, döküntülerle kendini gösteren hastaların yüzde doksan doksan beşinde döküntüyle seyreden bir hastalık. Baş ağrısı, kas ağrısı, eklem ağrıları, yorgunluk e, diğer belirtiler arasında bazen bulantı, kusma da buna eşlik edebiliyor. Özellikle Güney Afrika ortasında veya batıya doğru olan yerlerde ikinci klon dediğimiz varyant Clade iki daha hakim. Onun bulaştırıcılığı biraz daha az ama bir A özellikle şu anda zaten Dünya Sağlık Örgütü'nün alarm düzeyini yükseltmesindeki sebep bu bir A klonu daha bulaştırıcı ve maalesef daha öldürücü olabiliyor. Karantina süresi de biraz uzun. Mpox virüsü enfeksiyonunda yirmi bir gün kadar, yani e, olası riskli bir kişiyle temas edilmiş ise kişi yirmi bir gün e, mutlaka izole edilmeli. Çiçek virüsü sülalesinden demiştim, bir enfeksiyon demiştim. Dolayısıyla bin dokuz yüz seksenden sonra bütün dünyada eradike edildiği için çiçek hastalığı aşılanmadı ama seksenden önce doğan kişiler, işte kırk üç kırk dört yaşından yukarıda yaş alan kişiler, almış olan kişilerde bu aşı var ve bu aşı kısmen de olsa hastalığa karşı koruyucu bir önlem olarak devam ediyor. Afrika'da, yine Avrupa'nın pek çok ülkesinde aşısı var. Bir ay arayla iki tane cilt altına, deri altına yapılacak aşıyla korunma sağlanabiliyor. Çocuklar çok daha riskli. O yüzden yüksek risklerden başlayarak insanların aşılanması öneriliyor. Bizim şu ana kadar iki bin yirmi ikide ülkemizde on iki vaka görülmüştü. Bu hastalardan da dolayısıyla diğer hastalara bulaşması enfeksiyon kontrol önlemleriyle vakaların da izole edilmesiyle bulaşma engellendi. Ee, özellikle hasta kişilerin e, veya hasta olma olasılığı olan kişi ve hayvanlarla temas edilmemesi, doğrudan damlacık yoluyla yani karşılıklı solunum yoluyla uzun süre olmaması ve maske takılması, bilinmeyen cilt lezyonları, olası döküntülü hastalıklara dokunulmaması ve özellikle sağlık çalışanlarının, e, hizmet veren kişilerin mutlaka eldivenle dokunması gerekmekte. Bu hastalarla ortak alanlarda kullanılırken başta havlu, çamaşırlar, giysiler ortak kullanılmaması ve bu giysilerin mutlaka yıkandıktan sonra kullanılmaya devam edilmesi. E, yine bu virüste e, lezyonların temas ettiği koltuk e, veya cansız yüzeyler de riskli ve bu yüzeylerin e, işte tuvalet başta olmak üzere kullanılan yerlerin onda birlik çamaşır suyuyla mutlaka temizlenmesi. Tabii ki hastalıklardan korunmak için en başat şey birincisi hijyen ve bu bulaşma yoluna yönelik önlemlerin alınması. İkincisi de aşılama. Başta yüksek riskli gruplar olmak üzere mümkün mertebe en kısa sürede popülasyonun büyük bir kısmını yüksek riskten başlayarak bağışıklama yapılması en önemli durum ki Covid'den de bu bağışıklamayla aslında insanların daha fazla ölmesi engellenmiş oldu.